Burası bir kayalık semtti. Burada kayaları kırarak konutlar yapıldı. Konutlar yapılırken belediyeden bu camimizin olduğu alanı imar alanı olarak, ibadet alanı olarak tayin ettiler. Biz de buraya bir cami yapma görevimiz vardı. Sonradan burayı Diyanet Vakfı'na arsasını almak suretiyle hem bir cami yapalım hem de Kur'an kursu, üniversite kız yurdu bir idari bina olarak yapalım ve Gümüşhane'mize güzel bir eser kazandıralım diye bu arsamızı aldık. Tapusunu Diyanet Vakfı'na aldık ve 2014 yılında inşaatımıza başladık. Tabii bildiğiniz gibi Gümüşhane'mizde arsa sorunu çok. Her taraf kayalıklarla dolu. Bu kayaları kırarak alan olmadığı için arsa burası 3000 metrekare bir arsa oluşturduk burada ama hep taşları kırarak burada alanımız kısıtlı olduğundan dolayı ve zemin de yüksek olduğundan dolayı burayı üst kattan camimizin girişi olabilmesi için buradan 5 kat olarak altını düşündük. 5 kat yaptık. Üstü de tam ana yola çıkmak suretiyle camimizin girişini oradan verdik. Ama alttan göründüğü zaman 5 kat olarak görünüyor. Normalde alt katı market olarak yaptık. Diyanet Vakfımızın kiraya verdik. Bu Kur'an kursumuzun hizmetlerinde kullanılmak üzere. Camimizin asansörü de vardı. Yani yaşlılarımızın çıkabilmesi için alt kattan üst katlara çıkabilmesi için hem merdivenimiz var hem de asansörümüz var. Tabii ki burada gönül isterdi ki tek katlı camilerimiz olsun. Ancak burada inşaat alanımızın zeminin yüksek olması, taşlı kayalı olması dolayısıyla arsa sıkıntısı olması dolayısıyla ne yaptık? Burayı güzel değerlendirelim, verimli olsun, daha çok hizmete alanı olsun diye olumlu ve olumsuz tepkiler oluyor. Bunları biz kabul ediyoruz. Diyorlar ki işte 6 kat cami olur mu? Ancak alttaki katların ne amaçlı kullanıldığını bilinmediği için üstteki kubbesine bakarak, üstteki kubbeye bakarak caminin 6 kat olduğunu zannediyorlar.